Herkese merhaba arkadaşlar. Metin 2 Marmara sunucusundayız. Bugün gördüğünüz gibi elimde tam 34 adet çelik var. Bunların hepsini Lonca Demircisi'nde 9'a sallayacağız. İnşallah güzel sonuçlar elde ederiz. Bence düşük maliyetle yüksek gelirler elde edebiliriz. Artı şeytan hatırası istiyor 2 adet. Bir tane mavi inci istiyor. Şeytan hatırası ETP kasıyorsunuz kulede. ETP çalanıza rahatlıkla düşebilirsiniz. Para vermemiş olursunuz ki ben öyle yaptım. Buz topu istiyor 9'a inerken de. Biliyorsunuz zaten bunlar 10, 200 tanesi 10-15 M'den bulabilirsiniz. İnciler 250-300K. Düşük maliyetli yüksek gelir elde etmeye çalışacağız. İnşallah güzel sonuçlar elde ederiz. 9 fiyatlarından bahsedeyim size. Şaman çeliği 60-70 M, Savaşçı çeliği 35-50 M, Leykan da öyle. Ninja çeliği 70-90 M civarında ediyor. Güzel gelir elde edebiliriz bundan. Sura'da öyle 35-50 M diye düşünüyorum. Tam bilmiyorum. İnşallah 9'a geçer. Güzel paralar elde edebiliriz. Hadi hep beraber deneyelim ve görelim bakalım. İnşallah güzel sonuçlar elde ederiz. Hiç taktik uygulamadan çat çat basalım. Birinciyi yaktık. İkincisine deneyelim. Evet güzel. Devam et böyle. Yak abi yak yak yak. Hiç geçirme zaten. Hiç geçmesin. Ha, bir tane geçti. Güzel. Ninjalar siz geçin bari ya. Ninjalardan güzel elde edebiliriz. Para elde edebiliriz. İkinci ninja'yı aldık. Bir tane Leykan deneyeyim şuradan. Yok oldu. Yok oldu. Bir tane de Leykan aldık. Yandı. Sen de yandın. Bir tane. Bu nereden çıktı ya? Oo, çok güzel, çok güzel. Evet, yakmaya devam et. Çok güzel gidiyorsun be. Verme ama. Heh, güzel bir tane. Çok güzel. Bir tane de savaş çeliği geçtim. İkinci savaş çeliğimizi aldık. Üçüncü. Hadi bir tane ninja geçsin. Onu yaktık. Bir tane Leykan aldık. Güzel. Bu iki tanesinden bir tanesi geçerse güzel olur diyecektim. İkisi de yandı. 34 tane çelikten 10 adet artı 8 oldu. Hadi hep beraber bunlara da 9'a sallayalım. Şöyle ilki yandı.
Bu da yandı. Bir tane Leykan aldık. Çok güzel. Sura aldık bir tane. Çok güzel. Yanın abi yanın. Sanırım iki tane elde ettik. İki tane artı 9 geçti. Olsun. En azından artı basmanın parasını çıkardık. Müzayeden 420 EP aura almıştık. Şimdi bu auramıza şöyle bir sersemlik titan emdireceğim. Artısı fark etmez zaten birer tane verecek. Hadi bakalım hep beraber emdirelim görelim. Ben de ilk defa emdireceğim. Nereden? Aura gelişim, aura giysisi değerleri aktar. Buradan sanırım. Evet. Buraya auramızı koyacağız. Sanırım buraya da şey vardır. Evet. Evet. Böyle bir şey gelecek. Hadi bakalım. Arkadaşlar aura'yı emdirirken video kasmış. O yüzden aura'yı emdirirken çekemedim. Kusura bakmayın. Auramız genel olarak şöyle. Hayırlı olsun. Güle güle kullanırız inşallah. Arkadaşlar aura'yı emdirdik. Sersemlik kalkanımızı. Şimdi sıra buna 6. ve 7. hepsini eklemekte. Bakalım. 6. ve 7. bonus ekleme. İtemi buraya koyuyoruz galiba. Zaten en fazla 10 tane oluyor. Tamamdır, doğrudur. Bonus ekle diyelim. Kalkan gitti. Evet. 24 saat bekleyeceğiz. 24 saat sonra bakalım. İnşallah eklenir. Evet arkadaşlar. Şimdi dün verdiğimiz Titan kalkanı alacağım derken sonuç bonus eklenemedi. Hayırlı olsun. 186 tane kor var. Bu korları da açalım. Şöyle simya altyapım var biraz ama bakalım. 5 tane elmas, Yakup, 4 yeşim. Böyle. Hadi bakalım. Şöyle bilgiyi de açalım da. Şöyle biraz takipte kalalım, yere düşmesin.
186 tane kordan bir tane efsane ve kırana, bir tane antika elmas, antika yakut, antika yeşim, antika safir, antika onyx. Şöyle elimde iki tane 10 emiş kuşak var. Bunları bir üste atalım. Bakalım geçecek mi? Kral basacağım bu sefer. Şöyle bir totem. Yes! Geçti. Hadi bakalım. 16'ymış. İyi. Hayırlı olsun.